Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Dur aşkım, dur dur dur, düşeceğim dur. Arkadaşlar dönek yavrumuzu merak etmiştiniz ama dur sakin sakin bir tanem sakin. Şu anda korktuğu için aşırı derecede kafasını döndürüyor. Hala tedavi sürecinde. Daha beterdi arkadaşlar, daha kötüydü. Ama artık kendi başına yem yiyebiliyor, su içebiliyor. Bakmayın böyle durduğuna. Ben varım diye panik yaptı, gerildi. O yüzden böyle kafasını çeviriyor. Ama normalde yürüyebiliyor, yem yiyebiliyor, su içebiliyor. Sadece uçacak vaziyette değil. Daha da iyi olacak inşallah. Hala ilaç tedavisine devam ediyorum. Kurban olduğum dur. Dur dur düşeceksin, dur dur bekle dur. Arkadaşlar kendini atıyor ya. Şöyle bir yere koyayım. Sakin sakin aşkım, sakin sakin sakin. Kurban olduğum sakin. Böyle bakıyor arkadaşlar. Sonra toparlıyor kendini. Bazen beni fark etmiyor ya da unutuyor beni. Yemiyor, yatıyor, kaşınıyor, her şeyi yapıyor. Değil mi aşkım benim? Ha? Kurban olduğum benim. Ben dokundukça bu hastalık azıyor arkadaşlar. Herhalde korkusundan ne yapacağını şaşırıyor. Bakın hep kendini geri atıyor. Şunun bakışlara bak ya. Ay kurban olayım sana ben. Hah, bir toparla kendini ya. Korkma benden sen ya. Neyse. Bu yavruyu şöyle göstereyim istedim size. Her gün elimle besliyordum. Her gün suyunu kendim veriyordum. Şükürler olsun kendi kendine yem yemeyi öğrendi. Arada ben gene takviye yapıyorum. Çünkü çok fazla yiyemiyor. Normal bir kuş kadar yiyemiyor. O da olacak inşallah. Arkadaşlar aslında videomuzun konusu bu değil. Ben sadece bunu merak ettiniz diye gösterdim. Asıl bombaya geliyoruz. Size hiç göstermediğim bir kümes var. Hatta kuşları unuttunuz bile. Görmeye görmeye unuttunuz. Bakın ayağa kalktı. Eşek sıpası, yürümeye yürüyorsun. Bana numara yapıyor ya. Tamam o zaman ne yapalım? Şimdi size o hiç göstermediğim kümesi göstereceğim. Kuşları niye orada tuttum, neler oldu hepsini anlatacağım. Hadi şimdi oraya gidelim. Evet, işte o bahsettiğim gizli kümese geldik. <laughs> Arkadaşlar buradaki kuşları yarısını tanıyorsunuz, yarısını tanımıyorsunuz. Size şimdi hepsini anlatacağım. Şurada gördüğünüz benim ilk Amerikan şovlarımdan. Mavi olan Amerikan Show. Onun yanındaki, arkasındaki onun yavrusu. <laughs> Sonra arkadaşlar şurada benim mavi dolapçım var. Şurada gördüğünüz bir tane mavi dolapçı var ya. Daha yavru. O da bunun yavrusu. Hatta size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu benim bıçaklı var.
Ta İstanbul'dayken beslediğim bıçaklı. O dolapçıyla arkadaşlar, o bıçaklıyla şurada yatan bir tane güzeller güzelimiz var. Arka tepe. Biliyorsunuz arkadaşlar, bunu da yakalamıştım ben. Videosu var. Eş aldılar. Sonra bir tane böyle kızım, kızım benim. Arkadaşlar şunun güzelliğini görüyor musunuz? Ayağında markam var. Kendi yavrum. Maşallah sana. Böyle bir yavru çıkardılar arkadaşlar. Babası bıçaklı, yani Arap sazlı, annesi arka tepe böyle kırçıllı bir şey. Ama yavrumuz böyle güzeller güzeli bir şey çıktı. Tabii bu bir tanesi. Bir de bunun abisi var. O nerede? O da şurada arkadaşlar. Yaklaşayım mı biraz? Şöyle bir yaklaşayım. Abisi de bu. Bildiğiniz şeş dolapçı verdi. İkisinin ayaklarında da markalarım var. Allah izin verirse bunları da çatıya çıkaracağım, uçuracağım. Çok güzel dönecekler. Bu Amerikan Show dediğim biliyorsunuz arkadaşlar. Bu benim ilk kuşlarımdandı. Hop gitti. Bu da yavrusu. Hoppa. Artık uçacak duruma geldiler. Yemleri suları tabii içiyorlar, yiyorlar. Onda sıkıntı yok. Ama bir de uçacak duruma geldiler. Biraz daha büyüsünler. Onları kümese alacağım. Dediğim gibi şu mavi dolapçım vardı benim uçurduğum İstanbul'da. Onun bir yavrusu şimdi yanına kondu. Bu kafa şeş. Yaklaşırsam gösterebilir miyim acaba? Şöyle biraz daha yaklaşayım. Biraz daha yaklaşayım mı sana? Hah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kafa şeş bir yavru verdi. Netleşmiyor ki ya. Hah. Bir de şimdi yanlarına gelen mavi dolapçı. Bu da pal diye geçiyor. Pal dolapçı. Arkadaşlar bunlara marka takamadım. Size şimdi durumlardan bahsedeceğim. Niye böyle şeyler oldu? Niye burası? Niye burası bu kadar pis? Bakıyorsunuz harabe gibi değil mi? Şimdi arkadaşlar aslında ben bu kümesi kullanmıyordum. Bu kümes, kümes de değil burası ya. Ben burada eşleştirmek istediğim kuşları koyuyordum birkaç gün. Atıyorum bir gün koyuyorum bir kuşu, bir çift kuşu. Yavrularıma bak, yavrularıma, yavrularıma. Aferin benim kızıma. Daha burada dönecek ya. Neyse. Ne diyordum? Evet, buraya eş yapmak için kuş getiriyordum arkadaşlar. Mesela bu sabuni sinekli Mardin'imi bayağıdır görmüyorsunuz. Çünkü buradaydı. Eş alsın diye, şu sabuni ile eş alsın diye buraya getirdim. Bu arada bunların ikisi de makina.
Hadi benim oğlum. Hadi. Hadi. Dur şunu bir göstereyim. Şu netleşsin. Bak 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 kızıma bak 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 bak. Aferin benim kızıma. Hadi oğlum sen de. Hadi sen de. Ha, bu çakmış davayı. Hoppa. Hoppa yavaş. Aferin sana. Arkadaşlar kafa şişimiz bu. Bakın. Daha da rengini açacak bu. Bu gördüğünüz gibi kalmayacak burada. Ya bu kamera niye böyle bu kadar dandikleşti ya? Bir de burada postamız var. Bu da gitti. Bu da postayla dragon kırması. Yani Amerikan Show kırması. Arkadaşlar şimdi ben size durumu anlatacağım. Şu sabuni var ya, şu sabuni. Bu gidiyordu başka kuşlarla eş alıyordu. Yani dolapçılarla, kelebeklerle eş alıyordu. Ben bu durumdan kurtulmak için bu erkeği buraya getirdim. Bunu da buraya getirdim. Bunlar ikisi eş olsun diye bekledim. Eş oldular. Sonra bunları tekrar içeri koydum. Tekrar eş bozdular. Tekrar buraya getirdim. Eş oldular. Tekrar içeri götürdüm. Tekrar eş bozdular. Aynı şey bu mavi dolapçı için de geçerli. Bu mavi dolapçının eşi şimdi şu kolinin altında bir yere yumurtlamış. Yavrusu çıkacak. Benim gene çok güzel dönen dolapçılarımdan beyaz mor çil bir dolapçım var arkadaşlar. Onunla eş almıştı. Şimdi yavruları çıkacak onların da. Bu da öyle. Bu da eş bozuyordu. Sürekli başka kuşlarla eş alıyordu. İstediğim kuşla eş almıyordu. Onları da buraya getirdim. Sonra bu Amerikan Show erkek benim çapar dişimle eş alıyordu. İstemiyordum. Onun dişisi bu arkadaşlar. Bakın burada şu anda yatıyor. Burada yumurtaya yatıyor. Saçma sapan yerlere yuva yapmışlar değil mi? Yapacak bir şey yok. Anlatacağım. Bunlar eş alsınlar diye buraya getirdim. Bunlar da burada eş alıyorlar. Sonra ben ana kümese götürünce kuşları bu Amerikan Show gidiyor çaparla tekrar kurlaşıyor. Canım çıktı. Bir türlü eş aldırtamıyorum. İstediğim yavruları da alamıyorum. Sonra dedim ki biraz kalsınlar. Bir 5-10 gün kalsınlar. İyicene birbirlerine alışsınlar eşler. Sonra dedim alırım öbür tarafa. Ben öyle dememişim sanki bunlara. Hemen yumurtlayın demişim. İlk başta şu kara sazlı bıçaklı dediğimiz dolapçımızla bu kuşumuz eş almıştı. Bunları hemen yumurtlamışlar. Yumurtlayınca kıyamadım almaya. Yani dedim ki lan yumurtladı kuşlar. Ben zaten yavru almaya çalışıyorum. Niye bozayım şimdi yuvalarını? Bıraktım. O zaman şurada köşeye yumurtlamışlardı. İşte o köşedeki yumurtalardan da şuradaki sarı, beyaz sarı dolapçıyla arkasındaki karaçil dolapçı çıktı. Şöyle göstersem. Hah, şu ikisi çıktı.
Bunlar yumurtlayınca bıraktım bunları. Peşinden bu Amerikan Show'la posta dişisi yumurtladı. Tamam dedim, onlar da kalsın ama burası harabe arkadaşlar. Çok pis. Hiç temizlenmemiş bir kümes. Onlar da kaldı. Peşinden bu sabuniler de kaldı ki ben eminim. Şimdi ben bu sabuniyi tekrar ana kümese götüreyim. Orada bir tane mavi dolapçım var. Tekrar ona kur yapacak. Biliyorum yani. Hemen eş bozuyor bununla. Normalde şu anda ikisi eş. Hatta yumurtladılar. Yumurtaya yatıyorlar. Ama ben bugün bu sabuniyi tekrar büyük kümese götüreyim. Eş bozuyor. Delirttiler beni. Ben de dedim ki burada kalsınlar. Yavru alayım. Ondan sonra dedim alırım. Yani buradan çıkarırım. Sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar buradayken işte benim kuşlarıma hastalık geldi. Ama bu kümese değil, yani bu odaya değil. Diğer odadaki kuşlarımın hepsine hastalık geldi. O hastalık sürecinde ben oradaki kuşlarla cebelleşirken bunlara da yem, su çok fazla girmiyordum bu kümese. Sürekli takviye ama bu kuşlar hiç hastalanmadı. Allah'ıma bin şükür hiçbirinde bir sıkıntı, bir rahatsızlık olmadı. O hastalık evresinde bu kümesim izoleydi yani. Bu kümesime hiçbir şey olmadı. Ya şimdi bakın ben söyleyeceğim, siz kızacaksınız. Hani diyorsunuz ya ayakkabıyla girme, hastalığı taşıyorsun diye. Arkadaşlar ben o 15 günlük 20 günlük süreçte o kümeslere giriyordum. Çıkıyordum, bu kümese giriyordum. Buralarda geziyordum yani aynı ayakkabıyla. Tamam, evet, büyük risk. Ayakkabı hastalık taşıyabilir dışkıdan dolayı. Ama ben dikkatliydim. Buraya da girdim çıktım ama buraya hastalık bulaşmadı. Belki benim şansım. Bir de arkadaşlar diğer kümese pis diyorsunuz. Bu kümes ondan daha pis. Yani pis derken eşya var. İşte bunlar belki bit sorunu çıkarabilir ama yok, öyle bir şey çıkmadı. Hiçbir kuşumda göz nezlesi ya da bir hapşurma aksırma olmadı. Hiçbir kuşum rahatsızlanıp böyle pusmadı. Kendini kötü hissetmedi. Hatta ve hatta şuradaki mavi dolapçının arkadaşlar, bunun eşi şu anda kolyenin altında. Şuraya yumurtladılar. Şuranın içine. Şöyle uzaktan göstersem görünür mü? Şurada ta en diplere yumurtladı. Kıyamadım almaya. Dedim ki madem yumurtladılar bir deneyelim bakalım çıkaracaklar mı dedim. Onlar da çıkardılar. İşte o bahsettiğim bir tane kafa şeş var şunun arkasında. Bir de pal dolapçı var. Bunları aldım. Bunların ayaklarına niye marka takamadım? İşte bu yüzden. Çok diptelerdi. Kuşlar büyüyene kadar çıkmadılar oradan. Ben de giremedim altına. Orada büyüdüler. Kendileri çıktılar. Tabii ayaklarına marka takma zamanı da geçmiş oldu. Böyle bir kümes. Yani derme çatma, bir sürü pislik var. Evet biliyorum. Ama sağlıklı yavru alıyorum. Yani düşününce çok mantıksız geliyor ama oluyor yani. Çıktı. Allah bozmasın. Allah nazarlardan saklasın. İki tane dolapçı burada var. Bir tane posta şurada var. Etti size 3. İki tane de burada dolapçım var yavru. Etti 5. 5 tane yavru aldım.
İki tane şurada yumurta yatan var. İki tane burada yumurta yatan var. İki tane de orada yumurta yatan var. Yani alıyorum. Buradan yavru alıyorum. Allah izin verirse bu dolapçıların hepsini bu postada dahil yukarı çıkaracağım. Onları uçuracağım. Bunu görün istedim, burayı bilin istedim. Merak ediyordunuz. Uzun zamandan beri bu bıçaklıyı görmüyordunuz mesela. Ya da bu Amerikan şovu görmüyordunuz. Sonra bu sabuniyi görmüyordunuz. Sonra bu diğer sabuniyi görmüyordunuz. Bu sinekli sabuniyi. Ama bunlar da hala kümesimde, hala benim himayem altında. Yavru alıyorum. Bir şekilde keyifleri yerinde. Haftada en az 2 kere duş alıyorlar burada. Her şeyleri var. Rahatları bozulmuyor. Bana da yavru veriyorlar. Allah izin verirse son bu yumurtaları alayım, bu yavruları alayım. Hemen yukarı çıkaracağım bütün kuşları. Çünkü burada yavru almak istemiyorum hala. Risk çünkü. Her türlü riski var. Yukarıda kümesimiz de hazır artık. Bundan sonra burada yavru almayacağız. Yukarıda alacağız. Diğer kümeslere sizi götürmedim. O benim karabaşımın olduğu bir kümes var. Oraya gitmedik daha. Onu da bir sonraki videoda inşallah size gösteririm. Onların da hali vakti yerinde, çok rahatlar. Hatta karantina kümesim var. Karantina kümesindeki kuşları da göstereceğim size bir sonraki videoda. O zaman şimdilik size veda edeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hatta durun şöyle bir kuşlarıma yaklaşayım. Kaçmazlarsa eğer size göstereceğim. Tam da ışık güzel vurdu. Bakın arkadaşlar, Amerikan Show. Yanındaki de yavrusu. Posta ile Amerikan Show arası bir şey oldu. Çok böyle iri yarı güzel bir yavru oldu. Hemen arkasında kara şeş var. Dolapçım. Onun hemen yanında sarı var ama babası önünü kapatıyor şu anda. Babası. Babası bir çık bakayım babası. Heh. Hafiften yüzü gözüktü şöyle. Maşallah size. Bunlar sürpriz yavrular. Bunları hiç görmemiştiniz. Burada sizden habersiz kendi kendilerine büyüdüler. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.